Tevbenin sözlük anlamı dönmek demektir. Yapılan hatayı, işlenen günahı fark ederek ondan vazgeçmek anlamını taşır. Daha açık bir söyleyişle kişinin işlediği hatanın, işlediği günahın farkına vararak Rabbine karşı mahcubiyet hissiyle dolması ve bir daha da işlememek üzere yaptığı hatadan, işlediği günahtan vazgeçmesi, onu terk etmesi anlamına gelir. Tevbede önemli olan işlediği hatanın farkına varmaktır. Kişinin yaptığı işin hata olduğunu fark etmesi için kendine dönmesi ve kendini muhasebeye tabi tutması gerekir. Kendini hesaba çeken mümin yaptığı işin hata olduğunu fark edince mutlaka hakikati görecek ve tevbe ipine sarılacaktır. İnsanın özüne dönmesi ve kendini muhasebeye tabi tutması nasıl olur?
İnsan hangi yaşta olursa olsun, hangi seviyeye gelirse gelsin, kendi nefsiyle baş başa bırakıldığı zaman Allah korusun kayabilir, yanlış yapabilir. Bu noktada da öz denetim dediğimiz insanın kendi kendisini sorgulaması büyük önem arz etmektedir. İşte Hazreti Ömer'den gelen o rivayet, bugün Allah için ne yaptın? Günlük olarak günün bitiminde bu soruyu kendisine soruyor ve günün muhasebesini yapıyor ama ertesi gün daha iyi bir gün yaşamak için, daha güzel şeylerle dolu bir gün haline getirmek ve anlamlandırmak, değerlendirmek için. Zaten insanın ömrü Allah'ın emir ve ölçüleri doğrultusunda geçtiği ölçüde Değerli hale gelecek, anlamlı hale gelecektir. Onun için muhasebe önemlidir, murakabe önemlidir. İnsanın kendi kendisini sorgulaması önemlidir ve o büyük sorgulanma gününe hazırlıktır. Büyük sınavın deneme testleridir sorgulanma.
Biz ahireti burada kazanacağımıza göre buradaki hayatımızı şöyle Allahu Teala'nın istediği şekilde bir düzenlemek gerekir. Şuuruna vardığımız zaman işte o zaman Allahu Teala için bir kendimizi hesaba çekmiş oluruz. Bunun için Hazreti Peygamber şey der, Hazreti Ömer'e bugün hani çok yapıyorlar ya, cenaze başında nutuk çekiyorlar. Hazreti Ömer, Hazreti Peygamber'den bir cenazenin başında ya Resulallah güzel bir fırsat, insanlara biraz vaaz nasihat eder misiniz şeklinde bir ricada, talepte bulunur. Hazreti Peygamber der ki, ölüm en güzel vaizdir. Vaiz olarak yeter ey Ömer der. Ve konuşma yapmaz. Dolayısıyla bu gibi hadiseler bize aslında Allahu Teala'nın bir lütfudur, bir rahmetidir. Lütfun da hoş, kahrın da hoş diyoruz ya, kahır gibi görünen şeylerden işte biz rahmete nail olabiliriz muhasebe ile.
Allahü Teala insanı hayvanlardan, meleklerden ve şeytanlardan farklı bir yapıda iyiliğe ve kötülüğe, sevaba ve günaha, iyiye ve kötüye meyledecek bir yapıda yaratmıştır. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu gerçeği bir hadis-i şeriflerinde şu sözleriyle ifade eder. Eğer siz hiç günah işlememiş olsaydınız, Allah sizin yerinize günah işleyen ve tevbe eden bir topluluk yaratırdı ve onları da affederdi. Sanki günah insanın kişiliğinin yapısının bir parçasıdır adeta. Doğrusu insan bu dünyaya günah işlediği için geldi ve yapısında da bu özelliğini korumaktadır. Peki Rabbimiz Celle Celaluhu insanı neden günah işleyen bir varlık olarak yaratmış ve sonrasında da onun kendisine dönmesi ve tevbe etmesini istemiştir?
İnsanoğlunun meleklerden ve şeytandan farkı, şeytan da tamamen kötülük üzerine, kötülük karakteri üzerine yaratılmış bir varlık. Melekler de tamamen rahmet üzerine, iyilik üzerine yaratılmış bir varlık. İnsanoğlu her iki karakteri de taşıyor. Yani Şöyle söyleyelim, Cenab-ı Hakk'ın cemal ve celal sıfatlarını birleştiriyor. Dolayısıyla insanoğlu hem rahmet sıfatlarına nail oluyor, hem gazap sıfatlarına nail oluyor.
Şunu bilmeliyiz ki tevhid üzere kalma, hayır, sevap üzere kalma, öz vatanında, evinde kalma demektir. İnsan için de en huzurlu, en uygun olan budur. Günaha çıkma, günaha düşme, günaha sapma ya da küfre, şirke, nifaka sapma aslında fıtrattan kopma, yabancılaşma, gurbete çıkmadır. İşte tevbe o gurbetten asıl yurda dönüşün adıdır. Tekrar kopan bağın kurulmasıdır. Zaten tevbe kelimesi, tabe kökü Arapçada dönme demektir, dönüş demektir. O kopan bağlantının yeniden sağlanmasıdır.
Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Yüce Rabbimizin kullarının tevbesi karşısında ne kadar hoşnut olduğunu şöyle bir örnekle anlatmaktadır. Rabbimiz Celle Celaluhu'nun kullarından bir kul, azığını ve suyunu yanına aldıktan sonra çölde bir yolculuğa çıktı. Bu yolculuk esnasında yoruldu ve dinlenmek için bir ağacın altına devesinin üzerinden inerek uzandı. Onun uyuduğu esnada devesi yanından kayboldu gitti. Uyandı ve yanında devesini göremeyince ne yapacağını şaşırdı. Bu kul o tepeden o tepeye koşarak devesini aradı ama bulamadı. Nihayetinde yorgunluktan bitap düştü ve gelip o ağacın altında yeniden uyuyakaldı. Tekrar uyandığında üzerinde suyu ve azığıyla birlikte deveyi yanında buldu. O kadar sevindi, o kadar sevindi ki yanlışlıkla "Ey Rabbim, sen benim kulumsun, ben de senin Rabbinim" dedi. Allahü Teala kulunun tevbe edişine devesini kaybedip ölümle yüzleşen bir kulun tekrar devesini bulduğu andaki sevinci gibi sevinmektedir. Yüce Rabbimiz bizden tevbe etmemizi, ondan affımızı istememizi beklemektedir. Makbul bir tevbe nasıl olur?
Mescid-i Nebi'de bir adam gelir, hemen hızlıca bir iki rekat namaz kılar. Ondan sonra Ya Rabbi işte beni affet, işte cennette şunu ver, bunu ver. Hazreti Ali uyarır. Der ki be adam, sen Niye bu kadar acele ediyorsun? Sen tevbeye muhtaç bir tevbe yaptın. Sanki günah işler gibi tevbe ettin. Bu kadar acele etmene gerek yok. Ve Cenab-ı Hak'tan çok büyük şeyler istedin. Cenneti istedin, nimetlerini istedin ama önce bir yatırım yapmadın. Önce bir sunumunu ortaya koymadın. Ne yapayım diyor. Diyor ki önce eğer günahın kul hakkıyla alakalıysa o hakları ödemen gerekir. Allah hakkını çiğneyerek bir günahsa Allah'a olan borçlarını ödemen gerekir. Gülerek günah işlemişsen biraz gözyaşı dökmen gerekir. Birine borcun varsa o borçları ödemen gerekir. Ondan sonra da böyle nasıl ki günahlarda acele etmedin, Rabbe yaraşır bir şekilde ibadet etmen ve ellerini kaldırıp dua etmen gerekir. Yani nasuh tevbe, makbul tevbe bu şartlara riayet ederek yapılan tevbedir.
Tevbe Allah'a dönmek demek. Yani günahı terk edip sevaba dönmek demek. Makbul bir tevbeyi bizim özellikle sufiler bir daha o günaha dönmemek şeklinde kabul ederler, tarif ederler. Tevbenin makbul olup olmadığının, Allah katında kabul edilip edilmediğinin ölçüsü olarak da böyle bir ölçü sunarlar. Yani insanız, beşeriz, çeşitli yanlış yollara sapmış, yanlış fiiller işlemiş olabiliriz. Ama tevbe kapısı, yani Cenab-ı Hakk'ın rahmet kucağı bize her zaman açıktır. Dolayısıyla bizim bir daha o günaha dönmeden Allahu Teala'ya, onun rahmetine koşmamız gerekir. Tasavvuf tarihinde sufiler günahı anıp, hatırlayıp, gözyaşı dökmenin mi daha makbul olduğunu, yoksa günahı hiç hatıra getirmemenin mi makbul olduğunu tartışmışlar ve bir kısmı da, önemli bir kısmı günahı hiç hatırlamamanın daha makbul olduğunu ifade etmişlerdir.
Kur'an, günahların kalpte oluşturduğu pastan ve hastalıklı kalplerden söz eder. Kalpteki bu pası, bu kiri ve hastalıkları gidermenin yolu ise tevbe ve istiğfardan geçmektedir. Hazreti Mevlana divanında der ki, eğer gönül dünyandaki pası, kiri, dumanı giderir ve gönül dünyanı aydınlatırsan, senin nurunla her iki dünyada, bu dünyada, ahirette aydınlanır.
Tevbe ve istiğfarın manevi hayatımız üzerindeki tesirleri nelerdir?
Hazreti Peygamber günde 70 defa veya 100 defa istiğfar ettiğini söylüyor idi ki Hazreti Peygamber'in istiğfarı, tövbesi günahtan değildi. Neydi? O da bir önceki geçtiği makamlardan dolayı tövbe ediyordu. Allah'a daha da yakınlaşma, Allah'a daha da yakınlaşma. Dolayısıyla tevbenin bir Cenab-ı Hakk'a istikametimizi Cenab-ı Hakk'a doğru düzeltmekte, yani sırat-ı müstakim üzere gitmekte bir çok önemli bir yeri var. İkincisi de bu istikamette, bu yolda yol alırken, seyrederken, yürürken adımlarımızı dahi çok dikkatli, çok güzel, çok sağlam atarak Cenab-ı Hakk'ın hoşnutluğunu böyle adeta tabirim mazur görülsün, onun da böyle gülümsemesi altında kazanmamızı sağlar tövbe ve istiğfar.
Tevbe günahtan sonra yapılan Allah'a bağışlanma duası, niyazıdır. İstiğfar ise günah olsun olmasın her zaman yapılan Allah'ım beni affet, Allah'ım beni bağışla şeklinde yapılan duadır. Tevbe ve istiğfarlı insanların olduğu toplum temiz, sevapların bol olduğu bir topluma dönüşecektir ve topluma yansıyacaktır. İnsanların hayatına yansıyacaktır. Onun için tevbe istiğfar her zaman yapmamız gerekli olan bir husus. Onun için diyoruz ki Ya Rabbi bildiğim bilmediğim, bilerek bilmeyerek işlediğim tüm günahlarım için tevbe Ya Rabbi estağfirullah diyorum. Cenab-ı Hak bizleri bağışlasın, affetsin diyorum.
Allah'ın Tevvab oluşu, kuluna tevbeyi nasip etmesi, af ve mağfiret kapılarını kulu için açması demektir. Önünde af ve mağfiret kapıları açılan ve tevbe kendisine nasip edilen kul ise Rabbine döner. Tevbe aslında kulun Rabbine, Rabbin de kuluna dönmesidir. Cenab-ı Hakk'ın kuluna dönmesi, tevbeyi o kişiye nasip etmesi, af ve mağfiret kapılarını onun için açması, kulun Rabbine dönmesi ise bu af ve mağfiret kapılarının önünde kulun Rabbinden affını niyaz etmesi, yaptığı hatanın farkına vararak bir daha da işlememek üzere o hatadan vazgeçmesi demektir. Rabbimizin Et-Tevvab ismi kulları üzerinde nasıl tecelli eder?
Tevvab Çokça bağışlayan demek. Rabbimizin yüzlerce hatta binden fazla isim ve sıfatı vardır. O güzel isim ve sıfatlarından birisidir Et-Tevvab ismi. Çokça bağışlayan demektir. Hakikaten Allah tevbe edeni bağışlamayı sevendir. Peygamberimizin o meşhur dualarından birisinde Ya Rabbi sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet buyuruyor. Allah'ın Tevvab sıfatı gece gündüz her zaman tecelli eden ama gecelerde daha bir belirgin olarak tecelli eden bir sıfattır. Ve tevbe kapıları herkes için, günahı ne olursa olsun, ne kadar günaha batmış olursa olsun, herkes için her zaman açıktır. İşte kıyamete kadar tevbe kapısının açık olduğunu biz Peygamberimizden öğreniyoruz. O zaman insanız, hatalarımız olabilir ama asıl olan hatalarımızı fark edip dönmek, o tevbe kapılarından içeri girmek, bir daha o günaha düşmeme, dönmeme konusunda karar vermektir.
Şöyle bir şey anlatılır. Adamın birisi bir sabah namazına kalkmamış. Ertesi gün, daha doğrusu şeytan ona bir ağırlık vermiş. Adam sabah namazına kalkmamış. Ertesi gün şeytan adamı sabah namazına kaldırmış. Çünkü adam öyle bir pişman olmuş, öyle bir tövbe yapmış ki, tövbe etmiş ki Cenab-ı Hakk'a, şeytanın o şeyden adamı kaldırmamadan elde ettiği kar, tabiri caizse, adamın günahından tövbe etmekle elde ettiği karın yanında böyle denizde damla gibi kalmış. Gene adam namaza kalkamaz da gene aynı şekilde tövbe eder, Allah'a yakınlaşır, onun rahmetini tekrar celbeder diye şeytan korkusundan adamı ertesi gün namaza kaldırmış. Cenab-ı Hak tövbe eden kulunu seviyor. Çünkü tevbede acziyet vardır. Kul acziyettir, Allah kudrettir. Onun için tövbe kulun acziyetini bilmesidir. Allah'ın kudretini tanımasıdır. Oysa tövbe edilmeyen bir hayat, yani günah işlenmeyen bir hayatta kulun enaniyete, kibre düşme riski çok yüksektir. Tevbe etmeyecek hangi anımız, hangi halimiz, hangi davranışımız var? Bu da işin ayrı bir boyutu.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her namazın ardından istiğfara devam ederdi. Gece ibadetlerinde de istiğfara devam eden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu tavrı bize kulun ne yaparsa yapsın Rabbine layıkıyla ibadet edemeyeceğinin bir göstergesi olarak önümüzde durmaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işlenen her bir günahın kalpte siyah bir nokta oluşturduğunu bizlere ifade etmiştir. Ve işlenen her günah bir nokta şeklinde tevbe etmeden işlenmeye devam ederse kalbin kas katı kesileceğini ve simsiyah bir hale geleceğini bizlere bildiren Efendimiz, tevbe ve istiğfarınsa kalbi bu siyah noktalardan, kirlerden arındıracağını beyan buyurmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliğinde tevbe, istiğfar bir müminin en temel, en vazgeçilmez kulluk prensiplerinden bir tanesidir. Tasavvufta da tevbe makam ve menzillerin ilkidir. Bu açıdan Babül Ebvab, kapıların kapısı olarak adlandırılmıştır. Yüce Rabbimizden bütün hayatımız boyunca kulluğumuzun her bir anında kendisine karşı işlediğimiz bütün hatalarımızı, günahlarımızı affetmesini niyaz ediyor ve Rabbimize tevbe ve istiğfarda bulunuyoruz.